Evet, birinci sorudayız. Çift dereceli kök değil mi? İçi ne olamaz? Bakın bunun negatif olamaz. İçi negatif olamayacağından dolayı bakın sıfır olabilmesi için, şimdi topladığımda sıfır olabilmesi için şimdi birinin eksi birinin artı olması lazım mantıken sıfır çıkması için, ama sıfır çıkabilmesi için o zaman tek şartım ne olması gerekiyor? İçini sıfıra eşitlemek zorundayız. O zaman x artı y eksi 4 eşittir 0. X eksi y eksi 2 eşittir 0. Taraf tarafa topluyoruz. 1x, 1x daha 2x artı y eksi y birbirini götürdü. Eksi 4 eksi 2 eksi 6 olur. 2x eşittir. Eksi 6 karşıya nasıl geçer? Artı 6 olarak geçer. Buradan x eşittir 3'tür. Cevabımız Bursa'dır. Evet, ikinci soruyla devam edelim. Evet, kök derecesi çift ve toplamlarının 0 olmasını istiyorum. O yüzden 0 artı 0 eşittir 0 diyeceğiz. X kare artı y eksi 4 eşittir 0. X kare eksi y eksi 2 eşittir 0. Taraf tarafa topluyorum. Artı y eksi y gitti. 1x kare 1x kare daha ne yapar? 2 tane x kare yapar. Eksi 4 eksi 2 ne yapar? Eksi 6 eşittir 0 0 daha 0'dır. Eksi 6'yı alıyorum, karşıya atıyorum. 2x kare eşittir artı 6 olur. Her iki tarafı 2'ye bölüyoruz bakın. X kare eşittir 6'nın 2'ye bölümü nedir? 3'tür. Şimdi karesi 3'müş. Her iki tarafın kare kökünü alıyorum bakın burada. Yani mutlak x olarak çıkıyordu. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. Mutlak x eşittir kök 3. Yani x ya artı kök 3'tür ya da eksi kök 3'tür. Şıklara bakıyorum. İkisi de var bakın. Cevabımız nedir? Ceyhan olur. Evet. Burada bakın ne yapıyoruz? Yukarıda verilen denklemleri sağlayan x'i soruyor. Taraf tarafa toplarsam zaten y'ler birbirini götürüyor. 3 kök x, 2 kök x daha ne yapar? 5 kök x yapar. 25, 15 daha ne yapar? 40 yapar. Her iki tarafı neye bölüyoruz? 5'e. Kök x eşittir. Ne olur bu durumda? 8. Şimdi her iki tarafın da neyini alacağım? Karesini alacağım. Buradan x ne gelecek? 8'in karesi 8 kere 8 64 olur. Dördüncü soruyla devam ediyorum. Denklem sisteminin çözüm kümesini istiyor. Önce taraf tarafa toplayalım. Şu y'ler gitsin. 7 tane kök x artı 1 eşittir.
Evet, 15 eksi 1 ne yapar? 14 yapar. Her iki tarafı ne yapıyorum? 7'ye bölüyorum. Yani kök içinde x artı 1 eşittir. 14'ü 7'ye bölersek 2. Her iki tarafın karesini alacağım. X artı 1 eşittir 2'nin karesi 4'tür. Artı 1 alıyorum, karşıya atıyorum. Eksi 1 olarak geçiyor. 4'ten 1 çıkarsa cevabımız ne çıkıyor? 3. Hemen diğer y'yi bulmamız lazım. X'in 3 olduğu. Bu yanlış zaten. Şıklar şu şıklar şu şekilde. Şimdi x yerine 3 yazacağım. 2 çarpı kök içinde 3 artı 1 artı kök içinde y eksi 2 eşittir 15 olacak. 3 artı 1 4. Dışarı nasıl çıkar? 2. Yani 2 çarpı 2 oldu burası. 4 artı kök y eksi 2 eşittir 15 oldu. 4 karşıya geçerse eksi 4. Yani 11 kök içinde y eksi 2. Her iki tarafın karesini alıyorum. Y eksi 2 eşittir 121 yapar. Eksi 2'yi alıyorum, karşıya atıyorum. Buradan ne yapar? 123 yapar. Y. Cevabımız nedir? 3'e 123. Cevap nedir? Adana'dır.